Teşekkür ediyorum. Gündem dışı üçüncü söz Azerbaycan Hüzün Günü münasebetiyle söz isteyen Adana Milletvekili Necdet Ünüvar'a aittir. Buyurun Sayın Ünüvar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, dün 20 Ocak'tı. 20 Ocak Türk dünyası için çok önemli bir tarihtir. 20 Ocak 1990 Bakü katliamının yapıldığı bir tarihtir. 20 Ocak acıdır, gözyaşıdır, hüzündür. Değerli arkadaşlar, Türkiye ve Azerbaycan'ın içinde bulunduğu coğrafya adeta bir hüzün ve acı coğrafyasıdır. Bu acı gerçekle her gün neredeyse karşılaşıyoruz. Bakın dün televizyonlara, bugün gazetelerin birinci sayfalarına yansıyan Suriye'den insanlık dışı vahşet görüntüleri coğrafyamızdaki acının, gözyaşının maalesef devam ettiğini gösteriyor. Benzeri vahşetler 90'lı yılların başında Bakü, Karabağ, Hocalı, Kelbecer gibi Azerbaycan topraklarında Azeri kardeşlerimize yönelik olarak işlendi. 20 Ocak 1990 tarihinde kendileri kadar soğuk tankları, tüfekleri, toplarıyla Bakü'ye giren Sovyet ordusu özellikle tüm halkın uykuda olduğu soğuk bir geceyi seçmiş ve halkın en zayıf anından faydalanmak istemişlerdir. Azerbaycan halkın içindeki bağımsızlık ateşinin sıcaklığı, soğuk tankları, soğuk geceyi asla hissettirmemiş ve ellerine aldıkları baltalarla ve sopalarla işgale karşı direnmişlerdir. Bakü'ye vahşice saldıranlar, ateş edenlerin hesaplayamadığı şey aslında bu saldırıların Bakü'de, Azerbaycan'da bağımsızlık ateşini tetiklemesiydi. 20 Ocak 1990'daki Bakü katliamından kısa bir zaman sonra Azerbaycan bağımsızlığına kavuştu ve Yüce Yaradan'a şükürler olsun ki Azerbaycan bugün Güney Kafkasya'nın yükselen yıldızı.
Hiçbir bağımsızlık bedelsiz olmaz. Hiçbir gayret de karşılıksız kalmaz. Nitekim değerli arkadaşlar, bu çabaların neticesinde bugün Azerbaycan gerçekten bölgesinin en önemli ülkelerinden birisi olarak karşımızda. Türk ve İslam dünyası pek çok hüznü ve acıyı 20. asırdan 21. asra taşıdı. Taşıdı diyorum, zira zulmü, katliamı yapanlar belli olduğu, hatta gazete ve televizyon röportajlarıyla, yazdıkları kitaplarla itiraf ettikleri halde hala yargı önüne çıkmadılar. Bırakın cezalandırmayı, bir kısmı ödüllendirildi. 1990 Ocak ayında Rus tankları Bakü'ye girdi. Aynı yıl Gorbaçov Nobel Barış Ödülü aldı. Ama adaletin er veya geç gerçekleşeceğine inanıyoruz. Bize düşen acıları unutmamak ve unutturmamaktır. Onları hayırla, Fatiha'yla anmaktır, rahmetle anmaktır. Ben Sayın Başkanım müsaadenizle karanfillerle geldim. Aslında amacım bir eylem yapmak değil. Biz Bakü'ye gittiğimiz zaman Türk şehitliğinde ve 20 Ocak katliamında hayatını kaybeden Azerbaycanlı kardeşlerimizin mezarlarına birer tane karanfil koyarız. Onun için parlamentonun duyarlılığını göstermek adına da sembolik olarak bu karanfilleri o kardeşlerimizin ruhuna ithaf ediyorum. Tabii dua da gönderiyorum Sayın Türkkan. Fatiha ile rahmetle anarız dedim ama herhalde kaçırdınız. İşinize gelmeyeni duymuyorsunuz demek ki. 20. asırdan 21. asra sadece hüzün taşınmadı. Aynı zamanda bir de hasret taşındı. Karabağ 20 yıldır özgürlük hasretiyle yanıp tutuşuyor. İnşallah bu hasreti dindirmek için de bizler gayret edeceğiz. Bize düşen birlik ve beraberliktir. Bunlarla mücadele etmektir. Biz el ele verirsek inşallah hem Türkiye hem Azerbaycan daha güçlü olacaktır. Böylece Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Azerbaycan hüznü hüznümüz, sevinci sevincimizdir vecizesi ve Haydar Aliyev'in tek millet iki devlet sözü de hayata geçmiş olacak. Tek millet iki devlet tek yürek olması için kalplerimizin de aynı şekilde çarpması gerekiyor. Mehmet Akif Ersoy merhum ne güzel söylemiş. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Bu vesileyle Azerbaycan'da, Karabağ'da, Hocalı'da, Suriye'de, Filistin'de ve 20 Ocak katliamında hayatını kaybeden Azerbaycanlı kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.